Gel Çakıl, Çakır, gel. Çakıl, Çakıl, gel. Hopla, hopla, hop de. Aferin, gel. Çak, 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 çak. Aferin. Çak, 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 çak. Çak, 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 çak. Aferin Çakıl. Hop, hop, hop. Zıpla, zıpla. Hop. Çak, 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 çak. Hop. Aferin. Hop, hop, hop. Aferin. Gel buraya. Çak. Gel buraya. Gel. Gel. Getir topu. Getir topu. Getir topu. Gel. Getir buraya. Getir. Kuyruk sallama, getir. Serin yeri buldu, yatıyor Çakıl.